Paşamark Sunay Aydın'la Maksat Muhabbeti sunar. Mevsim geçişlerinde hastalıklardan korunmak ve bağışıklığımızı güçlendirmek için beslenmemize dikkat şart olunca bağışıklığı güçlendiren vitamin ve şifa deposu balığa sofralarımızda bol bol yer vermenin tam zamanı. Hal böyleyken bizim de rotamız yine Gelsenkirchen'de Pasific See Fisch'e doğru yöneliyor. Her daim mevsiminde taze balıkların olduğu tezgahlar yine envai çeşit balıklarla dolu. Balıklarını almaya gelenlerle muhabbetimiz kaçmaz elbet. Hiç hız kesmeden muhabbetimiz başlıyor.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sık sık bu aralarda burada görüyorum sizi.
Aşağı yukarı her hafta.
Aşağı yukarı her hafta.
Her hafta buradayız.
Bugün de balık aldık.
Bugün de balık aldık.
Hangi balığı aldık bugün?
Ben levrek aldım. Bir de somon balığı aldım.
Levrek aldık. Bir de somon balığını. En iyisini almışsınız zaten.
Evet.
Değil mi?
Çok şükür.
Haftada bir defa mı balık tüketiyoruz?
Mümkün mertebe balık çok tüketmeye çalışıyoruz.
Neden?
Hem balığı sevdiğimiz için kendim İzmirliyim.
Ha, İzmirliler balığı sever mi?
Tabii. Deniz mi?
Başkaları sevmez mi?
Sever canım, herkes seviyor.
Bingöller sevmez mesela balığı.
<laughs> Yok.
Espri yapıyoruz.
Ee,
Haftada en azından iki defa, üç defa tüketmemiz gerekiyor değil mi?
aynen öyle.
Özellikle kış aylarında.
Mümkün mertebe tüketmek. Biz zaten kış aylarında daha çok tüketiyoruz.
Değil mi?
Havalar soğuyun tabii.
Omega üç içeriyor.
Balık, balık sağlıklı. Gerçi onların da biraz iş- şeyleri oynadılar ama yine de en sağlıklı balık yani. Gerçek
Balığı yok. Balığın neyini oynadılar ki? Neyle oynayabilirler?
havuzda, havuzda yetişti sonuçta. Gerçek denizden tut.
Abi burası yok. Burası direkt Karadeniz'den alıyor. Gide, <laughs> alıyor Karadeniz'den balıkları getirip tezgaha bırakıyor.
Evet.
Ha, çiftlik balığımız da var. Eyvallah da. Yok.
Burada büyük balıklar genelde çiftlik balığı oluyor.
Evet. Ama burası gidiyor özellikle Karadeniz'de tutup buraya getiriyor.
Hamsi falan öyle. Aynen öyle.
Ondan dolayı geliyorsunuz buraya herhalde.
Ya Lütfü abi tanıyoruz eskiden beri.
Tanıyor musunuz?
Tabii aşağı yirmi sene beri tanışıyoruz. Balığı sevdik.
Memnun muyuz balıkçımızdan?
Çok güzel. Yani gelsen, gelsen içinde rakibi yok.
Varsa şikayet söyle bak aramızda. İzmir'in neresinden?
Ben Yeşilyurtluyum.
Yeşilyurtlu.
Yeşilyurtluyum.
Biliyor musun Murat orayı? Bilmiyor musun? Sen zaten nereye biliyorsun ki?
Nereye biliyorsun abi?
Belli olmuyor. Baksana tipine bak Allah'ını seversen ya. Hayatından vazgeçmiş bu ya. Bu biliyor canım, espri yapıyor. Balık temizlettin mi?
Temizledim. Hepsi hazır.
Hah, ne güzel abi. Daha ne yapayım abi? Balığın en güzelini tezgaha getiriyorum. Temizletmesini yapıyorum. Bir pişirmediğimiz kaldı. Onu da yapalım istersen.
Zühtü abi zaman zaman da yapıyor burada.
Yapar yapar eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyiyiz çok şükür.
İyi misin?
Vallahi iyiyim.
Niye gülüyorsun?
Ne bileyim ben. <laughs>
Nasıl ne biliyor? Güldüğün zaman bir şeye gülünür değil mi? Sanki sen beni biliyorsun gibi.
Ama gülünür de ama. Ben tanımıyorum vallahi.
Tanımıyor musun?
Ha.
Ha bak abim biliyormuş. Maksat muhabbet olur.
Aynen, ben ben çok
Dur. Eyvallah abi dur seninle muhabbet edeceğim, bir yere kaçma. Sen nerelisin?
Ben Kırşehir, Kırşehir Kaman. Sen nerelisin?
Anam, anayım babayın aşını içeyim ya. Bak hele ya kurban olduğum ya.
Sen nerelisin?
Gördün mü Murat Kamanlı bir de bak. Bak hele ya.
Evet, sen nerelisin sen?
Ben de Kamanlıyım.
Vallahi de Kaman neresinde?
Kaman'ın içinde hemen merkezinde.
Ben köyünden ama.
Kamanlar ne anlar balık yemekten kurban olduğum.
Oo, hele Kamanlar balık yemez mi ya?
O da biliyor. Sizin orada tatlı balıklar var değil mi? Kara balıklar.
Kara balıklar var orada.
Aa, bak nasıl biliyorum değil mi?
Aa, bu da Kamanlı.
O da mı Kamanlı?
He, sen bununla konuş.
Ya bu Kamanlılar var ya bu Kamanlılar.
Ben alışveriş yaparım. Sen bununla konuş.
Eyvallah sağ ol. Ne aldın, balık mı aldın?
Balık aldım vallahi.
Ne aldın kurban olduğum?
Hamsi aldım hamsi. Hamsiden başka yemiyorum.
Sadece hamsi mi aldın?
Aynen hamsiden başka bir şey yemiyorum.
E abi alsaydın çupra var orada, somon balığı var.
Onlar kırın üstünde olur, onlar yazın olur.
Bak hele ya, bak işi de biliyorsun ya. Balıkçı Her zaman gidip geliyor muyuz?
E, yok her zaman değil. Ayda bir geliyoruz.
Ayda bir geliyor.
Ayda bir kışın kışa doğru.
Sen haftada bir gelmen lazım.
A- Haftada bir o zaman bütün şeyi e, işe şeye yapman lazım. Çalışman lazım o balık.
Ya sen gel gel, paran yoksa ben yardımcı olurum sana.
<laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kaç tane balığı tanıyorsun sen?
Vallahi sadece hamsiden başka bir de çubra, bir de şey var. E, neydi onun ismi ya? Bir tane daha vardı o büyüklerden. İsmini unuttum.
Somon balığı.
So, somun balığı aynen.
Ha sen üç tane biliyorsun.
Onlar var, öbürlerini bilmiyorum.
E onlar değil abi, işin rast gelsin hadi işin rast.
Allah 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 razı olsun.
Sen böyle geç öbür kamanlıyla bir muhabbet edeyim.
Aynen size Allah razı
Ekranlardan muhabbetimizin takipçisi beyefendi Kaman'a, ailesine muhabbetimiz daim olsun, maksat muhabbet olsun mesajını iletiyor.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim vallahi, siz nasılsınız?
Sen beni takip ediyorsun herhalde.
Takip ediyorum her zaman, her zaman.
Değil mi? İşin rast gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen de mi kamanlısın?
Ben de Kamal'ım, abim olur.
Öyle mi diyorsun?
Kendisi evet.
Peki o zaman sen beni takip ettiğine göre, her hafta izlediğine göre bir de bir balık yarışmam var benim, biliyorsun da.
Balık yarışmasını şimdi yalan söyleyeyim görmedim ama e, her zaman takip ediyorum böyle iş yerlerine gidersiniz.
He.
Berberciye gittiğinizi gördüm.
He.
E, restoranta gittiğinizi gördüm Show T V'de.
Her taraftan gidiyoruz.
E, her tarafa gidiyorsunuz. Maksat muhabbet olsun diye.
Eyvallah. He, maksat muhabbet olsun.
O, o, aynen.
Hangi balıklardan hoşlanıyorsun sen?
Ben genellikle hamsi seviyorum. Hamsi iyi oluyor.
Ya Trabzonlu olsam diyeceğim ki hamsi severim. Ama kaman ne işi var abi hamsiyle?
Aynen doğru söylüyorsun ama işte kışın hamsi iyi gidiyor.
Öyle mi diyorsun?
Aynen hamsi iyi gider kışın.
Eyvallah.
Çok.
Peki kaç tane balığı biliyorsun sen?
Vallahi ben çupra, e, kılıç balığı, ondan sonra ne?
O zaman seninle bir yarışma yapalım. Sana bir kilo hamsi vereceğim. Hamsiyi seviyorsun ya.
Vallahi kazanamam, sen kazan.
Kazanırsın.
Vallahi kazanamam, tamam.
Murat kaç tane söyletelim?
Yedi.
Yedi tane balığın ismini say bana. Bir dakikada ama.
Ee, bir dakika mı?
He.
Hamsi, kılıç balığı, köpek balığı.
Bir, iki, üç. Köpek balık olmaz.
Olmaz mı? Aa, ye-, ye-, yenecek balık mı? Yenen balık.
Yerine bak. Tabii.
Oo, ben bilemem.
Bilemezsin.
Vallahi bilemem.
Bak.
En az, en az da üç tane çıkarım. Başka çıkaramam.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Balıkçımızdan memnun muyuz?
Çok memnunuz. Her zaman gidip gelir alırım. Bugün hayır şikayetimiz yok.
Şikayetin varsa söyle bana.
İyi müşteri, iyi davranıyorlar, iyi iş yapıyorlar.
Heh.
Ben yani şikayetim yok. Çok memnunum.
Tamam.
Her zaman geldiğimde kahvemi alırım, içerim.
Var mı kamanda kimseler?
Ee, Kaman'da emmim var, e, halam var.
Hadi emmine buradan bir şeyler söyle.
Selamünaleyküm, ellerinden öperim amca. Kendinize iyi bakın.
Sen nasılsın yakışıklı? Adın ne?
Eren.
Eren maşallah ya, ne yakışıklı adamsın sen böyle ya. Kaç yaşındasın?
Ee,
Sen balık yediğinden dolayı mı böyle yakışıklı oldun?
He.
Evet. <laughs> Ya bak çocukları gördünüz mü? Balık yediklerinden dolayı böyle yakışıklı olurlar işte. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz? Balık almaya geldik herhalde.
Evet.
Değil mi? Hocamı niye sıkıştırıyorsun ya?
Hayır duasını alalım diye.
Hocamı sıkıştırıyorsun, hayır duasını alayım diye mi sıkıştırıyorsun?
<laughs>
Sadece dua almaya mı geliyorsun buraya mübarek?
Balık almaya geliyorum.
Balık almaya geliyorsun.
<laughs> Bugün ne aldık?
Ne yaptık? Hangi balığı aldık?
Levrek aldık.
Levrek aldınız. Haftada kaç defa balık alıyoruz?
Üç.
Üç defa alıyorsun. Helal olsun valla. Nerelisin sen?
İzmir.
İzmirlisin. Ha İzmirli olduğundan dolayı mı haftada üç defa alıyorsun?
Yok, balığı sevdiğim için.
Balığı sevdiğin için. Ama bunu tavsiye ediyoruz değil mi? Haftada en azından üç defa balık tüketmemiz gerekiyor.
En az.
Peki balığı tanıyor musunuz?
İyi.
Biliyor musunuz?
Fena değil.
Bana on tane balığın ismini sayar mısın?
Sana on tane balık ismi: mercan, hamsi, levrek, karagöz,
Bir, iki, üç. Karagöz diye balık var mı Murat? Var. Hadi dört.
tavuk balığı.
Tavuk balığı var mı Murat? Abi enteresan ya. Ördek balığı diyorsun, tavuk balığı diyorsun. Var, var mı tavuk balığı Muhammed? Var mı? Ha tamam, beş diyelim abi.
dokuz oldu. Sazanla on oldu.
Dokuz mu oldu?
<laughs>
<laughs> Peki çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Muhammed'de şikayetin varsa bana söylesen çaktırmadan.
Seviyoruz kendisini ya.
Seviyorsun kendisini aynen. Aynen peki. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben içeride muhabbet ederken sen dışarıdan gülüyorsun abi, bize bakıyorsun.
Gülüyorum. Yedi tane balık adını sayamıyorlar da onun için gülüyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sen sayarım diyorsun.
Ben hepsini hemen hemen şey yap, yirmi tane o kadar da değilse de bile epeyce sayarım yani.
yirmi tane sayar mısın? yirmi tane. Epeyce.
Evet.
Sayalım mı? Bir dakika içerisinde bana on tane balığın ismini say.
Hamsi, istavrit, kalkan, e, çupra, mercan, fer, palamut, sarı kanat.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Var mı sana kanat diye?
Sarı kanat mı?
Varmış ya, varmış, tamam. Sekiz.
Karadeniz balığı.
Ha.
Hamsiyi söyledik mi?
Yok.
Hamsi. <laughs> Ne diyeyim?
Dokuz.
Ee, abi.
Kaybettin abi, doldu.
Yok sayarım.
Ya öyle hava atmaya benzemez bir şey.
Sayarım. Sayarım. Hey, şimdi mikrofonu, mikrofonun karşısına gelince insan...
Sayarsın. Bura, ya. Evet evet, mikrofon olduğundan dolayı zaten öyle oluyor. Zaten neresin?
Ben çünkü Karadeniz tarafından geliyorum. Beykozluyum.
Beykozlusun.
İstanbul Beykoz.
Ha.
Anadolu yakasından.
Eyvallah. Aslen neresin?
Aslen Karslıyım.
Karslısın.
Evet.
Yok, Karslar ne anlar balıktan?
Anlamaz olur mu? Her kaz, kazı da yeriz.
Karslar ancak kazdan anlar. Tamam abi, siz balıktan anlamazsınız ki.
O da yeni yeni moda olmaya başladı dünyada.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Kars'ta da vardır balık.
Şey var.
Sizin Çıldır Gölü, Çıldır Gölü'nüz var. Çıldır Gölü'nde ha?
Göl balığı var, evet.
Kara balığınız var, alabalığınız var.
<laughs>
Espri yapıyorum.
Teşekkür ederim. Ben de espri yapıyorum.
Karslar da güzel balık tüketirler. Tabii Karsların kazı var ama balık da ayrı bir şey.
Teşekkür ederim. Şeyimiz de var bizim, kaşarımız da var.
Kaşarınız da var, evet.
Kaşarımız.
Kars'ın neresindensin?
Arpaçaylıyım.
Arpaçay'ın neresinden?
İçinden.
Şimdi.
Gitmedim görmedim ama İstanbul Bey- Beykoz doğumluyum ben.
Ha, gitmedin görmedin ama Karslıyım diyorsun.
Elhamdülillah.
Niye gidip gitmedin abi, görmedin oralar? Oralar çok güzel.
Gidemedik işte.
Vallahi mi ya?
Vallahi gidemedik.
Göndereyim mi seni?
Ben gidecek olduktan sonra gideceğim ya.
Öyle mi diyorsun?
Dayılarım orada.
Kim onlar?
Bir dallar.
Bir dallar. Ay bir dallar da dayılarına bir şeyler söyle burada.
Buradan bir dal ailesine çok selam eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hepsini çok seviyorum. Kendilerine iyi baksınlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizler de kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim.
Sizlere de ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Balıkçımızdan memnun muyuz?
Memnunuz. Sağ olsun.
Şikayetin varsa söyle.
Yok, şikayetimiz yok. Sağ olsun, iyi davranıyorlar. İstediklerimizi söyleyebiliyoruz rahatlıkla. Onlar da taze taze veriyor. Biz de afiyetle yiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, muhabbetimiz devam ediyor. Yani geleneksel muhabbetimiz devam ediyor.
Programımızın vazgeçilmezi balık sayma yarışında bu hafta ödül verememek bir nebze üzüyor bizi.
Nerelisin sen?
Erzurumlu.
Erzurum'un neresindensin?
Tekman.
Tekmanlısın.
Tekman.
Niye bana hacı abi dedin abi? Benim hacılık gibi durumum var.
Yok mu? He, Hacı abi diyoruz. Allah nasip etsin.
Heh, eyvallah, Allah razı olsun.
He,
Çok teşekkür ederim. Kaç yıldan beri Almanya'dasın?
Hacı abi otuz senedir.
İyi maşallah ya. Ne yaptın abi sen otuz sene burada?
Çalıştık.
Parayı buldum diyorsun.
E Allah'a şükürler olsun.
Heh, yeterince var diyorsun.
E Allah'a şükürler olsun.
Erzurum'a gidip geliyor muyuz?
Gidiyorum evet. Bırakmayız memleket.
Erzurum, te, Erzurum Tekman.
Tekme.
Tekmanız. Erzurum'dan genelde cağ kebaptan anlar.
Döner bizim oranın şeyidir yani.
Onlar da Kars'tan çalmışlar aslında.
Döner. Yok canım. Kars bilmez ya.
Harbi söylüyorum. Göleden.
Sen Karslısın.
Kars Göleden. E tabi.
Ha.
Yani şimdi Erzurumlar şimdi bak bunu.
Sen mıh gereklisin. Nerelisin?
Ya o taraf <laughs> genelde derler yani Erzurumlarla. Erzurumlar der ki cağ kebap bizim der.
Kars, Kars işi, Kars işi, kaz işi.
Kars işi, kaz işi.
Aynen.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Bir de peynir işi.
Bir de peynir işi.
Yani bizde cağ kebap var.
Sizde cağ kebap var diyorsun.
Bizde Erzurum.
Kaptırmam diyorsun yani.
Yok yok.
Balık almaya mı geldik?
Valla balık alacağız.
Vallahi. Bugün ne alacaksın abi balık?
Hamsi alacağız.
Hamsi mi alacaksın? Sadece hamsi mi?
He,
Öbür balıktan da al abi, somon var.
yok hamsi alacağız.
Hamsi mi?
Bugün hamsi yiyeceğiz.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Peki afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizi de davet et.
Buyurun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Her şeyimiz güzel bizim diyen Erzincanlı hanımefendi, gönlünden yüzüne yansıyan güzelliğiyle konuk oluyor muhabbetimize.
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, sağ ol, iyiyiz, teşekkürler.
Bir muhabbet edeyim dedim de bugün hiç güzel gözükmüyorum dedin.
Evet ama işten geldik, yorgunuz, yorgun.
Sen böyle de güzelsin ama. Sen böyle de güzelsin. Yok ne gereği var canım, böyle sade güzellik var.
Makyaj yok. <laughs> Ben Erzincanlıyım.
Değil mi? Nerelisin? Erzincan, Erzincan, Can Erzincan. Bak bir de sizin şeyiniz var, sloganınız var.
Evet,
Bir havada canlılar var, bir karada canlılar var, bir de Erzincanlılar var.
evet Erzincanlıyım.
Değil mi?
Evet, evet.
Güzel değil mi? Erzincan, Can Erzincan. Bir de türkünüz var sizin.
Evet, her şeyimiz güzel.
Her şeyiniz güzel.
Bizim her şeyimiz güzel.
Değil mi?
Doğamız, her şeyimiz yani.
Doğamız, bölgemiz, insanımız, her şeyimiz güzel.
Evet.
Balık almaya mı geldik?
Evet.
Haftada kaç defa tüketiyoruz?
Biz haftada iki sefer kullanıyoruz, yiyoruz yani.
Vallahi helal olsun. İyi yapıyorsun.
Yani en sağlıklısı.
En sağlıklısı. Balıkçımızdan memnun musun?
Biz memnunuz.
Değil mi?
Evet.
Şikayetin varsa söyle abla.
Yok, sağ ol.
Aramızda.
Yok diyoruz yani istediklerimizi.
Heh, <laughs> yok. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet, sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Bizlere de davet edeceğim mi?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim. Siz böyle de güzelsiniz bak. Vallahi bak. Teşekkür ediyorum.
Tezgahın ustası kıymetli Orhan Bey ile tezgahta yer alan balıklar hakkında konuşmadan veda etmiyoruz sizlere.
Orhan Bey merhabalar.
Merhaba abicim.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Yine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor efendim balıklarımız?
Balıklarımız her zamanki gibi taptaze. Güzel satış müşterilerimiz bekliyor sırada böyle.
Ne güzel. Ben de müşterilere soruyorum.
Ama siz bizim balıklarımızsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Müşterilere özellikle soruyorum balıkçımızdan memnun musun diye. Özellikle hepsi de memnun abi. Nasıl memnun diyorsun müşterileri?
Hepsi memnun. Ee, şöyle diyeyim. Demin ki bayan işte makyajsız geldim diyor. Balık aldığın zaman makyaja direkt otomatikmen giriyor abi.
Değil mi?
Güzelleşiyor yani.
Ya balığı yediğin zaman zaten güzelleşiyorsun. Makyaja bile gerek yok.
Gerek yok.
Değil mi?
Aynen.
altmış çeşit taze balığımız var.
Evet.
Temizliyorsunuz aynı zamanda.
Temizlemesini yapıyoruz. Yani müşterilerimiz buradan eve gittiği zaman sadece tavada, fırında veya ızgarada Bitmiş halde hazır konumda yapabilecek şekilde biz sunuyoruz burada.
Bir de çinekop balığını görmüş oldum. Onun özelliği ne Orhan?
Çinekop e, senede bir veya iki ay boyunca çıktığı için, sezon, sezonluk bir balık olduğu için lezzetli ve yağlı bir balıktır.
Değil mi?
Güzeldir yani.
Bilenler biliyordur bunu.
Tabii ki, tabii.
Tavsiye de ederiz.
Tabii ki.
Peki tezgahımızda mevcut mu?
E, şu an için e, mevcut değil. E, sabah vardı ama şu an e, komple bitti.
Tükendi, bitti. En çok hangi balığı tercih ediyorlar bu aralar?
Şu an için e, palamut, hamsi zaten başlıca müşterimiz hamsi, istavrit, ondan sonra çinikop, ondan sonra levrek, çupra.
En çok hangi balığı tavsiye ediyorsun?
Şu an için çupra, levrek ağırlıklı, somon balığı.
Ve somon balığı.
Bunlar en fazla talep edilen balıklardan bir tanesi.
Hamsimiz nereden geliyor?
Hamsi İtalya'dan geliyor şu an.
İtalya'dan.
İtalya'dan geliyor.
Trabzon'dan da gelecek inşallah.
Oradan da geçiyor bazen.
Geçiyor mu bazen?
Geçiyor, geçiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun. Balıklarımız da bol olsun.
Hah? Maksat muhabbet olsun, balıklarımız bol olsun. Sloganı bulduk. Orhan sloganı verdi sevgili izleyenler. Maksat muhabbet olsun, balıklarımız da bol olsun. Sofralarınızdan da balık eksik olmasın. Diyoruz, balık sağlıktır. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor. Maksat muhabbet olsun mu?
Evet, olsun, ne olsun.
Aynen öyle.
Olsun.
Maksat muhabbet olsun. Balıklarımız da bol olsun.
Hah?
Sürekli muhabbetin adresi Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.